Hocam, D vitamini ne kadar süreyle verilmelidir?
D vitamini bizim hayatımızdaki en önemli vitamin takviyelerinden bir tanesidir. Büyük moleküllü olduğu için emen çocuklarda anne sütünden geçmez. Cildimizde aktif hale geçtiği için güneşi görmek, temiz havada dolaşmak ve güneşi gördüğümüzde dışarıda dolaşırken, deniz kıyısında değilken güneş koruyucuların kullanılmaması, deniz kıyısındayken hem kumsaldaki kumdan hem de denizden yansıyan ultraviyole ışınlarından dolayı deniz kıyısında sadece güneş kremi kullanalım ama D vitamini bizim için hayati önem taşıdığı için her dönemde kullanılabilir. Sürekli kullanmayı ihmal etmeyelim. Çünkü yağda çözünen bir vitamindir. Ayçiçek yağı veya zeytinyağı içindedir. O yüzden çocuklara çok tatlı gelmeyebilir, tadını sevmiyor diye. Ve bir de özellikle annelerimiz bağırsaklarını etkiliyor çocukların diyerek kullanmamaya çalışıyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil. D vitamini sürekli kullanmamız gerekiyor. Yeterince güneş ışını alan, D vitamini takviyesi alan çocuklar bir süre sonra bırakabilirler ama bunun zamanını çocuk hekimimiz karar verecektir. Annelerimiz, D vitamini çok önemlidir. Sakın ihmal etmeyin.